Çiriş otunun faydaları. C vitamini açısından zengin olduğu için, bağışıklık sistemini güçlendirerek vücudu hastalıklardan koruyor. Adet düzensizliklerinin azalmasına, regli döneminin düzenli bir şekilde devam etmesine yardımcı oluyor. Aynı şekilde vajinal akıntı sorununun azalmasına ve zamanla bitmesine destek veriyor. İdrar yolu enfeksiyonlarının daha hızlı bir şekilde geçmesine yardım ediyor. Çiriş otunun suyu, sivilce ve egzama gibi cilt sorunlarının iyileşme sürecine katkı sağlıyor. Yine içindeki vitaminler sayesinde çiriş otu, saç dökülmelerini azaltıyor, saç köklerinin daha güçlü olmasına destek oluyor. Saç kıran gibi, daha ciddi saç sorunlarının da iyileşmesinde önemli rol oynadığı biliniyor. Basur rahatsızlığının tedavisinde olumlu etkilerde bulunuyor. Emziren kadınların sütlerinin artmasına yardımcı oluyor.